Herkese merhabalar. Sanal Fakülte kanalına hoş geldiniz. Bir il bir öğretmen konseptimizin ikinci videosuyla sizlerleyiz. Çok sevgili arkadaşımız Serpil, e, bizlere Ağrı'yı, Ağrı'da öğretmenlik, e, yapmayı anlatacak, e, tanıtacak. Hoş geldin Serpil.
Hoş buldum. Sağ olun kızlar. Teşekkür ederim. Görüşmeyeli nasılsınız?
<laughs>
A, iyiyiz, haberler sende. Eee, <chuckles> bizde her şey aynı, her şey güzel.
Aynen. Biz de iyiyiz.
Değil mi? Gayet iyi gidiyor. Senin nasıl
Ben de sizi gördüm, daha iyi oldum.
Aynısı bizim için de geçerli. Seninle şu an konuştuğumuz için çok iyiyiz, çok mutluyuz. Nasıl gidiyor öğretmenlik süreci? Ondan önce bence bir kendini tanıt bizlere.
Tanıtayım. Adım Serpil Karadağ. Ee, doğma büyüme Ağrı Doğubayazıtlıyım. Ee, iki bin on dokuz Marmara Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği mezunuyum. Onun dışında, e, sınıf arkadaşım <laughs> Zeynep olur. Sibel'le de okul arkadaşıyız.
Evet, ben.
Yani okuldan, e, tam yılında mezun oldum. Bizim bölüm biraz açıkçası üniversite bazında zordu. Yani ben, e, son anda yani büte kalma durumum bile oldu yani.
Hı hı.
Ama tam senemde bitirdim çok şükür.
Evet.
E, aynı yıl K P S S'ye de hazırlanıyordum iki bin on dokuz yılında.
Hı.
E, girdiğim sınavda yüksek bir puan aldım. Çok şükür ilk atamada da atandım.
Kaç puan?
Hemen söylüyorum. E, puanım, atanma puanı bizim, e, K P S S P yüz yirmi bir iki ile atanıyoruz biz. E, o puanım, e, yetmiş dokuz virgül sıfır dört.
Hı.
Küsuratını atarsak yetmiş dokuz diyelim.
Hı hı.
E, sıralamam Türkiye geneli altı yüz elli üçüncüydüm ben. Netlerimde, e, şöyle söyleyeyim. E, bizim zaten girdiğimiz üç tane ayrı test oturum var. E, ilki genel kültür yetenek sınavı. Genel yetenekte kırk bir doğru yedi yanlışım var. Genel kültürde yirmi dokuz doğru on sekiz yanlışım var.
Hı hı.
E, tabii bu ilk testte biraz, e, netlerim çok iyi değildi açıkçası.
Evet.
Benim puanımın yüksek olmasının en büyük sebebini ben eğitim bilimleri sınavına ve alan sınavına bağlıyorum. Eğitim bilimlerinde altmış iki doğru on sekiz yanlışım var. E, alan sınavında yetmiş beş soru sordular. Yani ilk yetmiş beş soru sorulan dönem, e, yıl bizim dönemimizdi.
Hı hı.
elli doğru sekiz yanlışım var.
Evet.
Hı hı.
Bu şekilde.
Güzel.
Eee, genel kültür, genel yetenek, yani daha doğrusu genel kültürü biraz daha düşük yapınca alanı daha yüksek yapmak, eee, kurtarıyor.
Evet.
Burada da gördüğünüz gibi, eee, o şekilde dengelenebiliyor.
Kesinlikle. Yani bunu da kesinlikle üniversitemizin eğitimine bağlıyorum. Çünkü hani üniversitede çok kaliteli ve e, güzel bir eğitim aldık. Üstadların elinden geçtik diyebilirim. Hani o yüzden e, buradan bütün hocalarıma da selam olsun izliyorlarsa.
<chuckles> Evet, selamlarımızı
Sevgiler, saygılar.
Aynı şekilde bütün bölüm arkadaşlarıma ve e, bizim bölümü isteyen, ilköğretim matematik okumak isteyen bütün e, sınava hazırlanan arkadaşlara başarılar diliyorum.
gönderiyoruz hepinize.
E, ama üniversite gerçekten çok fark ediyor, onu söyleyeyim. Tercih verirken e, lütfen biraz üniversiteleri de araştırıp o şekilde gidin derim.
Evet, çok güzel bir noktaya değindin. Ee, şimdi Ağrı'ya atandın sen Serpil.
Hı hı.
Hemen üniversiteden sonraki sene, yani bu sene başladın.
Hı
Ee, peki merkez mi ilçe mi? Nerede göreve başladın?
hı, onu da söyleyeyim. Ee, yani puan olarak yetmiş dokuz puan aldım. Sıralamam da iyiydi. Ama hani doğma büyüme Doğu Beyazıtlı olduğum için Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesine tercih vermek istedim. Zaten ailem de burada kaldığı için e, ailemin yanında olmak benim için e, daha avantajlı ve istediğim bir şeydi. Şu anda da Doğu Beyazıt'ta görev yapıyorum. Göreve de e, şöyle, biz atandık ama bizim kararnameler pandemiden dolayı biraz geç geldi. O yüzden yirmi iki Haziran iki bin yirmi tarihinde ben e, fiilen göreve başladım yani.
Puanla, e, ilgili bilgiler aldık. Netleri çok merak ediyorlar Serpil. Söylemen çok iyi oldu. Sürekli çünkü soruyorlar hani kaç netle atandı hocamız diye. Ona göre tabii çalışma programı belirliyorlar kendilerine.
Hı hı.
Ee, iyi oldu yani, teşekkür ediyoruz net bir şekilde aktardığın için.
Rica ederim.
Ee, şimdi biraz da Ağrı'yla ilgili, Ağrı'da öğretmen olmakla ilgili sorularımız gelecek tabii ki. Burayı tercih etmek isteyen, e, öğretmenler için.
Hı hı.
Ee, Ağrı'dan diğer illere ulaşım imkanları nasıl? İşte havalimanı olur, otobüs terminali olur. Bunlar yakın mı? Ee, bunlar hakkında biraz bilgi verebilirsen çok güzel olur.
Hı hı. Ya şöyle, ben üniversitede İstanbul'da okuduğum için ulaşım konusunda hani tecrübeliyim diyebilirim. Otobüs yolculuğu da yaptım. E, Doğu Beyazıt ilçemizde otogar da var. Ama havaalanı şeyde, merkezde, Ağrı'da da var, Iğdır'da da havaalanı var. E, ki ulaşım çok kolay. Yani Türk Hava Yolları'nın servisi kalkıyor günlük buradan. Hem Iğdır Havaalanı hem de Ağrı Havaalanı. Yani bizzat kendin havaalanına gitmek zorunda değilsin. Buradaki servislerle çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Em, bilet fiyatlarının da gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Erken alındığında da zaten herkes de biliyor, daha uyguna ekonomik oluyor uçak biletleri.
Hı hı.
E, otobüste ya otobüs seferleri de çok oluyor. Türkiye'nin her yerine var. Aktarmalı da var. E, direkt giden de var. E, ulaşım konusunda ben arkadaşların sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü e, ya ilçe olarak da gelişmiş bir ilçe açıkçası. Nüfus olarak da yo- yoğun nüfuslu bir ilçemiz. Yolları da yani gayet rahat. Hani özel e, nasıl desem özel araçla ulaşım sağlayanlar için o konuda da e, gönülleri ferah olsun.
Hı hı. Hı hı.
Rahatça gidip gelebilirler.
O zaman bir sonraki sorumuz da, e, şu. Ağrı'da yaşayacak bir öğretmen için, e, bulunduğun ilçe olur ya da Ağrı merkez olur. Bildiğin hani, e, evlerin kiraları ne kadar? Yani Doğu Beyazıt'tan başlayabiliriz. Ağrı merkezi biliyorsan orayı da söylersin.
Şöyle söyleyeyim, hani e, merkezler tabii ki daha pahalı oluyor. Ama Doğubayazıt adına konuşacak olursam Doğubayazıt'ta şu şekilde, e, merkezde güzel e, şeylerde, apartlarda dayalı döşeli ve ulaşımı rahat merkez isterseniz bin ile bin beş yüz arası bir e, fiyatı var apartların. Ee, onun dışında öğretmen evimiz var. O da zaten çok yakın, merkeze çok yakın bir yerde. Onun e, fiyatı da yani sizin için <laughs> öğrendim.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Buradan bütün takipçilerinize selam olsun.
Harika.
E, tek kişilik odalar aylık sekiz yüz lira.
Hı hı.
Çift kişilik odalar da dört yüz seksen lira. Hani
Hı hı.
Çift kişilik olunca düşüyor.
rica ederim. Çünkü hani ben ailemle kaldığım için açıkçası çok e, fiyat bilgisine sahip değilim ama yaşayan, burada görev yapan arkadaşlarıma sordum.
Hı. Hı hı.
E, onun dışında e, yani öğretmen evinde zaten e, çalışan e, bir e, eniştem var. Onunla da irtibata geçtim.
Hı.
Bir de şey var, öğretmen lojmanları oluyor. Mesela benim çalıştığım okulun lojmanı var. Orada kalan e, öğretmen arkadaşlarım aylık beş yüz yetmiş lira ödüyor.
Hıı.
Yakıt dahil.
Hıı.
Ama onun dışındakiler tabii ki de hani kendileri ödüyorlar.
Anladım.
Su, elektrik faturası gibi.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Fiyat olarak iyiymiş yani makul bir fiyatı varmış bence.
Ya bence gayet uygun çünkü zaten buradaki çoğu ev doğalgazlı, doğalgaza geçtik.
Hı hı.
Hani doğalgaz geldi. O konuda da artık çok rahat ediyoruz.
Hı hı.
Hani evimiz, evi istediğin gibi ısısını ayarlayabiliyorsun. Çünkü hani Doğubayazıt e, iklim olarak gerçekten çok soğuk bir bölge. Ya Ağrı da çok soğuk.
Hı hı.
E, Doğubayazıt'ta hani Ağrı kadar olmasa da yine soğuk bir ilçe.
Hani bazen kömürle ısıtma konusunda sıkıntılar olabiliyordu.
Hı hı.
Kömürün ısıtması biraz daha, e, öz ısıya gireceğim.
<laughs>
<laughs> Öz ısısı biraz daha düşük olduğu için hani, e, kolay ısınıyor, kolay soğuyor ama doğalgazda öyle bir sıkıntı olmuyor.
Hı hı. Evet. Evet, kolay.
Harika.
Doğalgaz o konuda rahat.
Evet. Evet, kesinlikle. Eee, bunu da söylemiş olduk. Hani onu da soruyorlar. Eee, işte doğalgaz var mı? Geçen videoda hatta şey oldu, eee, muhabbet geçti.
<chuckles>
Eee, Melike vardı, eee, geçen videoda selamlar.
Evet.
Diyarbakır'da kaloriferlerle ilgili birazcık konuşmuştuk. <chuckles> Bunu da söylemiş olduk merak edenler için.
<chuckles>
Eee, ev kiraları önemli tabii Serpil şimdi. Bir öğretmen geleceği zaman, eee, bir ile ilk olarak kiraya bakıyor. Eee, hani ne kadar harcayacağım kiraya, maaştan artı bana ne kalacak diye. E, direkt ona bakıyorlar. Aslında fiyatların da gayet uygun olduğunu sen şu anda, e, bizim için araştırmışsın, söyledin. Teşekkür ediyoruz. E, o zaman bir sonraki soruya, e, geçelim. Ağrı'da öğretmen olmak nasıl bir duygu? Öğrenci ve veli profiliyle ilgili biraz bilgi verebilir misin?
Yani, e, Doğubayazıt'ta öğretmen olmak tabii ki de benim için çok güzel bir duygu. E, çünkü memleketime atandım. Yani o onun gururunu tabii ki de, e, yaşıyorum. Şöyle, veli profili tabii ki de okuldan okula fark ediyor. Yani merkezdeki okullara biraz daha tabii ki memur, öğretmen, asker çocuğu geldiği için veli profili biraz daha bilinçli ve, e, açıkçası öğretmen ve öğrenci üstüne titreyen bir profil var. Afiyet olsun. <laughs>
<chuckles> Teşekkür ederiz.
Ama hani, e, kırsala doğru gittikçe, hani kırsal dediğim, e, daha uç okullar, mahalle okulları veya köy okullarındaki veli profili yani, e, daha rahat oluyor.
Hı hı.
Şu bakımdan daha rahat. Ya, hani bir tabir vardır ya, eti senin kemiği benim.
Hı hı.
Yani biraz o tarzda veliler var.
<chuckles>
Hı hı.
Yani çocuğun eğitimiyle alakalı çok fazla efor sarf etmiyor. Ama bu konuda da öğretmene, e, çok anlayışlı ve öğretmene güvenen bir veli profilimiz var. Ben de Yatılı Bölge Ortaokulu'nda çalışıyorum. Hani, e, benim bulunduğum okulun veli profili de bu şekilde. Yani öğretmene tamamen güvenen
Hı hı.
Hı hı.
ama açıkçası öğrencinin üstüne çok fazla titremeyen bir veli profilimiz var okulumuzda.
Hı hı.
Yani ayrılıyor diyebilirim. İki tip veli profili var Doğubayazıt'ta. Mahalle okulları da işte arası.
Hı hı.
Yani, e, merkezdeki kadar, e, şey değil, sıkı değil veliler.
Hı hı.
Ama kırsaldaki kadar da rahat bir veli profili yok arasında.
Hı hı.
Öğrenci profilini de söyleyeyim isterseniz.
Hı hı.
Şöyle, öğrencileri, e, sınıflandırmak, e, doğru bir şey değil ama gerçekten Doğu'nun E, çocukları kültürel olarak yani yetiştirdi, yetiştikleri yöre bakımından düşünürsek daha saygılı ve daha söz dinleyen çocuklar oluyor. Hani bu ister istemez bölgesel fark ediyor. Hani doğudakiler daha toplum odaklı yetişiyor, batıdakiler daha birey odaklı yetişiyor.
Hı.
Hani bu biraz daha şehir ve bölgeyle alakalı bir durum olduğu için hani e, doğuda durum bu şekilde.
Evet.
Öğrenci profili daha çok öğretmenin sözünü dinleyen, e, öğretmenin e, yönlendirmesine göre e, yol alan bir öğrenci profilimiz var.
Hı hı.
Diyorum.
Hı.
Ee, Ağrı'da A V M, sinema, tiyatro gibi sosyal faaliyetlerin yapılabileceği mekanlar var mı? Varsa bunlara ulaşım kolay mı?
Hı hı. Onu da şöyle söyleyeyim. E, Doğubayazıt ilçesinde yaklaşık iki yılı doldurdu herhalde. A V M açıldı. A V M tam şehir merkezinde. Yani ulaşım olarak çok rahat ulaşabileceğiniz bir konumda. Ki zaten e, şehirde dolmuşlar da var. Onun dışında eğer merkezde kalıyorsanız zaten yürüme mesafesinde kalır A V M.
Hı.
Tabii şu an pandemiden dolayı e, sinema hizmetini vermiyorlar.
Hı hı.
Ama A V M'de e, giyim mağazasından tutun, e, kozmetik bakımından, e, kişisel bakım anlamında ya en çok popüler olan mağazalar bulunuyor. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Evet, eee, son sorumuza geldik Serpil. Eee, bu sorumuz da önemli bir soru.
Hı hı.
Eee, yeni atanacak öğretmenlerimiz için. Eee, şöyle genel bir senden tavsiye isteyeceğimiz bir soru. Yeni atanacak ve Ağrı ilini tercih etmek isteyen öğretmenlere öneri ve tavsiyelerin var mı?
Önerim şu olabilir, e, gönül rahatlığıyla gelebilirler. Hani toplumsal anlamda ve şehir yaşayışı anlamında çok rahat ve güvenilir bir şehir, ilçe olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani temiz bir ilçedir, öyle söyleyeyim size. Güvenlik açısından da e, gayet rahat edebilecekleri bir ilçe. Fakat e, şunu belirtmek isterim. Hani benim e, dönemimde atanan arkadaşlarım da sürekli bunu soruyordu. Soğukluk konusu. Gerçekten biraz soğuk bir ilçe.
Oo.
Yani onu söylemek istiyorum. Ben doğma büyüme Doğu Beyazıtlıyım ama bazen soğuğu beni bile e, şey yapabiliyor.
Evet. Hımm.
Çok fazla rahatsız ediyor.
Etkiliyor.
Kaç derece oluyor Serpil mesela? En düşük kaç gördün?
Yani derece olarak <laughs> açıkçası yani şu anda e, mesela hemen bakayım şu an
<chuckles> Termometre.
Evet.
kaç derece olduğunu ama
Şu anda, eee, tarihimiz kaç hatta? on bir Mart günü Ağrı'da hava sıcaklığını <chuckles> güncel olarak şimdi, eee, merak ettim kaç derece diye Serpil.
eksi altı derece.
O!
Ay.
Evet.
Ben şu an donmuştum orada Serpil.
Yani <chuckles> ya bunu söyleme gereği duydum çünkü gerçekten soğuğa dayanıklı, e, insan sayısı çok az.
Evet.
Evet.
E, ben kendim de, e, soğuk konusunda biraz muzdaribim açıkçası. O konuda arkadaşlara bunu iletmek istiyorum. Ama onun dışında kültürel, e, faaliyet açısından, sosyal açıdan, e, gayet gelişmiş bir ilçe. E, ilçede şöyle imkanlarımız var. Kültürel olarak İshak Paşa Sarayı, e, Doğubayazıt'ta. E, yani burada olduğu için ister istemez, e, şöyle söyleyeyim, kültürel bakımdan zengin oluyor. Hani çevresinde bir sürü kafe, çay bahçesi, piknik alanları var ve memurlar, öğretmenler çok tercih ediyor buraları.
Hı hı. Hı hı.
E, mekan olarak, e, güzel kafeler, restoranlar var. Onun dışında A V M, A V M'miz var. E, onun dışında şu an aklıma gelmiyor. Ama
Ağrı Dağı var, daha ne olsun?
<chuckles>
aynen, yani daha ne olsun. <chuckles>
Evet.
Yani.
<chuckles> Eee, evet, eee, çok teşekkür ediyoruz Serpil tekrar, eee, kanalımıza konuk olmayı kabul ettiğin için, eee, bu güzel videoya da vesile olduğun için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Eee, çok faydalı olacağını düşünüyorum ben. Özellikle de, eee, şu anda düşünen, eee, öğretmenlerimiz var. Eee, merak ediyorlar. Eee, o yüzden, eee, gelmen çok kıymetliydi bizler için.
Evet, çok teşekkür ederiz Serpil.
Eee
Ben teşekkür ederim kızlar, beni takipçilerinizle buluşturup belki birilerine vesile olmamı, e, sağladığınız için.
Evet, eee, videomuzun sonuna geldik. Eee, eklemek istediğin bir şey varsa dinleyebiliriz.
Tabii ki var.
<chuckles> Buyurun efendim.
<chuckles> Bu kısmı es geçemem. Sayın arkadaşlar, takipçilerimiz, e, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, <chuckles>
Ya.
<chuckles> Serpil'i YouTuber yapacağız bugün.
kanala abone olmak istiyorsanız lütfen abone tuşuna basmayı ve bildirimlerimizi takip etmeyi unutmayınız.
Evet, harika, harika.
Vay, vay, harikasın Serpil, çok teşekkür ederim.
<chuckles> Benim söylememe gerek kalmadı gördüğünüz gibi.
Aynen öyle.
<chuckles> Evet, tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim, hoşça kalın. <chuckles>
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<chuckles>